Konu mutlak değerli denklemler, sayfa 125, test 3, soru 6. Mutlak içinde x artı a eşittir 2 denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı 12 olduğuna göre a'nın pozitif değeri nedir? Bakın arkadaşlar, x artı a eğer 2'ye eşitse bu şu demek. Yani mutlak içindeki ifade x artı a ya 2 olmalı ki dışarıya 2 olarak çıksın veya mutlak içindeki ifade x artı a eksi 2 olmalı ki dışarıya ne olarak çıksın arkadaşlar? 2 olarak çıksın. Şimdi denklemini sağlayan x değerleri dediğine göre bakın burada x değerlerinden bir tanesi neye eşittir arkadaşlar? 2 eksi a'ya. Bir alttaki ifadede x değerlerinden diğeri neye eşittir? Eksi 2 eksi a'ya eşittir. X değerlerinin çarpımı yani 2 eksi a çarpı eksi 2 eksi a kaça eşit? 12'ye eşit. Şimdi bunu düzenlediğimizde bakın şu ifadeyi eksi parantezine aldığımızda yani eksi parantezinde a eksi 2. Bu ifadeyi de eksi parantezine aldığımızda yine ne olur arkadaşlar? A artı 2 eşittir kaça? 12'ye. Yani şunların ikisini çarptığımızda sonuç pozitif. Paranteze dağıttığımızda a kare eksi 4. İki kare farkı çıkar. Eşittir 12. Buradan a kare eşittir nedir arkadaşlar? 16'dır. Yani a değerleri 1 artı 4. Bir de neye eşittir arkadaşlar? Eksi 4'e eşit. A'nın pozitif değeri dediğine göre doğru yanıt ne olacaktır? B olacaktır.